Ey yücelerde taht kurmuş olan, sana hamd, izzet, övgü, yücelikler sunuyoruz ya Rab. Ey duaları işiten, ey mucizelerle dualara cevap veren Rab, Efendimiz yaşayan diri İsa Mesih'in adıyla önündeyiz ya Rab. Benim adımla ne dilerseniz size verilecek dedin. Rab, senden kutsal ruhun hediyelerini istiyoruz ya Rab. Armağanlarını istiyoruz ya Rab. Öyle ki aramızda hastalar şifa alsınlar. Aramızda peygamberlikler olsun. Kötü ruhlara tutsaklar çözülsünler. Ölüler dirilsinler. Yaşam bulsunlar. Kötü ruhlara bağlanmış olanlar çözülsünler. İblisin egemenliği altında acı çekenler şifa alsınlar. Ya Rab gel. Gel ve şeytanın baskısı altında zulüm çeken kimler varsa onlara bugün dokun ya Rab. Bugün sana geldiler ya Rab. Burada olanların hepsi sana geldi. Senin önüne geldiler ya Rab. Seni onurlandırmaya, seni yüceltmeye, senden şifa almaya geldiler ya Rab. Çünkü sen çağırdın, bana gelin dedin. Bana gelenleri boş geri göndermem dedin. Vaadini hatırlatıyorum ya Rab. Vaadin uyarınca bugün burada harikalarını göster ya Rab. Göster ki hastalar bugün burada şifa alsın. Kötü ruha tutsaklar çözülsün. Zayıflar kuvvet bulsun. Düşmüşler ya Rab güçlensinler ya Rab. Ey ölüleri dirilten, körlerin gözünü açan, kötürümlere şifa veren, sonsuz yaşamın kaynağı olan Rab İsa Mesih'im. Yalvarıyorum ki yüzünü güneş gibi parlatasın ya Rab. Zayıf imanlarımızda bırakmayasın, bizi güçlendiresin ya Rab. Bizi kutsalların arasında onurlandırasın ya Rab. Bizi zaferden zafere yürütesin ya Rab. Şeytanın bütün gücünü kırma yetkisini ver. İblisin bütün kuvvetini ayaklarımızın altında çiğneme yetkisini ver. O yılanın başı ayaklarımızın dibinde ezilsin. Ve senin isminle yaratılmış olan canlarda iblis egemenlik süremesin diye kiliseni bir ışık gibi ya Rab tepenin başına dikesin. Öyle ki ışığın her zaman milletleri aydınlatsın. Karanlıkta olanlar yaşam bulsunlar. Işığa gelsinler ve kurtulsunlar ya Rab. Kör olanların gözünü açasın ya Rab. Sağır olanların anlayışını açasın. İşitebilsinler diye kulaklarına dokunasın ya Rab. Yalvarıyorum burayı Şiloam'ın havuzu gibi yapasın. Öyle ki buradan içeri giren hiç kimse buradan dışarı bereketlenmeden, şifa almadan gitmesinler ya Rab.
Adın yüceltilsin çünkü adın layıktır ya Rab. Sen dedin ben ismim uğrunda kıskanç olan Rabbim, izzetimi ve yüceliğimi kimseye vermem dedin. Ben yaşayan diri olan Mesih'im dedin. Amin öylesin ya Rab. Ölümü yendin. Bundan dolayı senin evlatların üzerinde ölümün hiçbir yetkisi yoktur ya Rab. Her türlü hastalık ruhlarını, erken ölüm ruhlarını kırıyoruz ve çözüyoruz Rab İsa Mesih'im. Yaşamın kaynağı olan Rab, İmanda güçlendir, ruhta doldur ya Rab. Yalvarıyorum iblisin üzerimizde işlemesine izin vermeyesin. Denenmelerden, tecrübelerden, ayartmalardan bizi koruyasın ve esirgeyesin. Ayaklarımız sende esenlik yollarında yürüsün ya Rab. Açılan ellerimizi bereketlerle doldurasın ve her geçen gün imanda bizi güçlendirip güçlü ruhsal savaşçılar yapasın ya Rab. Öyle ki ya Rab iblis ruhlarına karşı senin isminle savaşabilelim. Galip gelen bir ordu olarak ya Rab birçoklarına yardım elini, kurtuluş elini uzatabilelim. Senin mucizelerin tükenmedi ve tükenmeyecek ya Rab. Çünkü sen yaşıyorsun, sen diri olansın. O yüzden ya Rab sende olanlara ya Rab ruhunu ver ki o dirilik ruhu, o canlılık güç ruhu her birini şimdi doldursun ve kaplasın. Kardeşlerim ve ben birlikte senin önündeyiz baba. Bugün bize yaşam verdin, buraya getirdin, sana şükrediyorum. Bu yaşam sendendir ya Rab. Seni yüceltiyoruz. Dualarımız hoş kokulu bir sunu gibi, bu hediyeler hoş kokulu bir sunu gibi, tapınışımız hoş kokulu bir sunu gibi katına erişsin ve senin gözünde lütuf bulsun baba. Yalvarıyorum sana ya Rab. İşte ya Rab bu torbaya el uzatanlar seni onurlandırmak için sana verdiler ya Rab. Senin için verdiler ya Rab. Seni bereketlemek için, sana şükretmek için verdiler. O yüzden onların eksilen yerini kat kat sen doldurasın ya Rab. Günler boyunca ya Rab varlığınla onlara güç, kuvvet, kalkan, destek olasın. İyiliğini, sevgini onlardan esirgemeyesin. Sevecenliğinle ya Rab onlara güneş gibi parlayasın diye yalvarıyorum. Öyle ki her türlü şeytan işlerinden özgürleşmiş olarak huzur içerisinde günler görsünler ve varlığın da onlar üzerinde işlesin. Sana hamd, izzet, övgü, yücelikler sunuyorum bütün iyiliklerin için. Ülkemiz için, ülkemizi yöneten yöneticiler için yalvarıyorum ya Rab. Milletleri yöneten yöneticiler için yalvarıyorum ki onlarda senin adaletin, senin doğruluğun, senin sevgin hüküm sürsün ya Rab. Öyle ki sendeki düşünce ya Rab onların yüreklerinin içine yerleşsin ve senin adında yönettikleri ülkeyi yönetsinler ya Rab. Her türlü karışıklık ruhu ve lanetin gücü üzerimizden uzak olsun ya Rab. Öyle ki yaşadığımız topraklarda bereket ve mutluluk içinde yaşayalım. İblisin ya Rab ülkeyi karıştırmasına izin vermeyesin. İşte ya Rab birçok ülkeler var ki karışıklık içindeler. Oralarda ya Rab ölüm kol geziyor. Her gün kanlar akıyor ya Rab. Senin yarattığın canlı, senin yarattığın canlar öldürüyor ya Rab. Onlara da dokun ve üzerlerinde işleyen iblisi azarla. İblisin gücünü kır ve parçala ya Rab. Öyle ki kılıçlar bağcı bıçaklarına dönsün artık ya Rab, sana yalvarıyorum.
Kutsal ve diri olan efendim Rab, milletler üzerinde bayrağını, o sevgi bayrağını dalgalandır ki senin sevgin uluslardan uluslara yayılsın, bütün yürekleri kaplasın ya Rab. Ve dudaklar sana izzet ve yücelik sunsun ya Rab. Ve yürekler sende sevinsin ya Rab. Ey duaları işiten, duamız sanadır. Sanadır övgülerimiz. Çünkü sen layıksın ya Rab. Adınla kardeşlerimizi, adınla bütün bu hediyeleri kutsayıp bereketliyorum. Ve ya Rab hepsini senin ellerine teslim ediyorum. Çünkü güç ve kudret Rabbisin. Zaferli yaşamları olsun. Her zaman yüzleri gülsün ve esenliğin onların yüreklerini doldursun. Çünkü sen dedin, ben esenlik Rabbiyim. Esenliğimi veriyorum, dünyanın verdiği gibi değil. Senin esenliğin bizde işlesin. Amin ya Rabbi. Amin. Rabbimizi kutsasın, bereketlesin. Rabbe izzet, yücelikler sunuyoruz. Rabbimizi onurlandırıyoruz sevgili kardeşler. Son olarak hep birlikte Rabbin öğrettiği duayı birlikte söyleyelim kardeşler. Öğrenciler gittiler. Dediler ki ey İsa,